Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Bugün de bildiğiniz üzere Galatasaray Konyaspor maçına gidiyoruz.
Vay işte bu. Dur gelsinler de.
Şak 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 şak.
<laughs>
Evet, geldiklerinde tekrar yapacağız. Acaba ilk kim gelecek? Aa, birisi geldi. Hoş geldin. Aa bak şimdi herkes sağa yazacak. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Chat merhaba.
Merhaba chat.
Burada mıyız? Eagle 5'in evi ne ya? Ha, pardon, Eagle 5'in sevi.
<laughs> Oo.
Yiğit bu doğru değil oğlum. Oğlum bu doğru değil.
Evet arkadaşlar, şu anda bildiğiniz üzere Galatasaray Konyaspor maçına gidiyoruz. Şak şak.
Ve evet, bir dakika yol çekiyorum hemen.
Evet.
Şu an yola doğru intikal ediyoruz. Emre abi selam ver lütfen yayınımıza.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet.
Evet, Emre abi çok mutlu. <laughs>
<laughs> Emre abi şu anda çok mutlu arkadaşlar.
Hiç mutlu değilim. Galatasaray maçına gidiyoruz.
Çok heyecanlıyız ya.
Konyaspor <laughs>
Çok çok.
Bağırma ya Konya Monya diye.
Yok abi ya, bağırır mıyız, manyak mıyız biz ya?
Dayak yemeyelim sonra.
Mesela şu an mesafemiz nedir abi bizim Galatasaray stadına?
Ya trafik olmasa 10 dakikada oradaki şeyi bilmiyorum ki.
Arkadaşlar var, aşırı heyecanlıyız şu an. Gerçekten hani biz kesinlikle tarafsızız.
Aynen.
Biz tarafsız.
Baktım ki
Hatta Barış Alper'in golüne sevineceğiz yani, değil mi Yiğit?
bütün takipçilerimin çoğu Galatasaraylı. O yüzden biz de dedik ki Galatasaray maçına gidelim.
Evet, bir Galatasaray maçına gidelim dedik.
Aynen.
İnşallah Galatasaray'ımız kazanır. <laughs> Sizin için chat.
Sizin için. Yakında Fenerbahçe stadı versiyonu gelecek ha. Merak etmeyin.
Fenerbahçe, gelecek mi Fenerbahçe versiyonu?
Gelecek. Hem de bir sonraki maç.
Vay. Peki skor tahminin var mı?
Var mı?
Ben diyorum ki Galatasaray'ımız 2-1 kazanır.
Ben de 2-1. Ya 2-1 Galatasaray ya da 2-2 Konya.
Ben çok içimden çok 2-1 geçiyor. Bence çok şey olmayacak. Yani maç tahminimce böyle bir şey olacak ya.
Çok fazla gol olmaz abi.
Bence çok iğrenç bir maç izleyeceğiz. Konyaspor zaten genelde yatıyor diye biliyorum. Galatasaray da çok tempolu oynamayacak. 2-1 diyorum. Ben tahminim 2-1. Ya ben orada eğleneceğim ama maç çok zevksiz geçecek bence 2-1. Çünkü Konyaspor ve Galatasaray bilmiyorum yani.
Evet.
Tahminim öyle.
Ben de pek yani ne bileyim nasıl olacak. Aa abi 0 lira kazanmışız mük.
İşte bu. Oğlum niye bağış atmıyorsunuz? Niye bağış kardeşim? Bak biz o kadar şu an Galatasaray şu an şey yapıyoruz yani.
Maça gidiyor sizin için.
Bak, trafiğin ortasında bekliyoruz. İnşallah.
Sıkıştık.
Sıkıştık.
Birazcık chat okuyak mı?
Oku bakayım. Bana selam verir misin demiş Melih.
Veririm. Selam Melih.
Selam Melih.
Nasılsın kardeşim?
Bu ikiliyi çok seviyorum ve ikisi de çok iyiler. Ali'yi çok tatlı ve şeker yazmış. Hüseyin Atıcı.
Thank you. <laughs>
Arkandaki arabadayım. Hadi canım. <laughs> Hey! Arkamdaki arabada mısın? Ya nereden biliyorum bizim arabamızı? Yalan ya Yiğit. Bu yalan yani. Net yalan yani. Ahmet Kutucu saplayacak demiş.
Ahmet.
Ahmet Kutucu oynamayacak bile. Nereye saplıyor?
Yedek abi, yedek.
Nereye saplıyor? Adam oynamayacak bile yani. Abi nereye gidiyorsun? Oğlum Samiyen'e gidiyor şu an. İyi de orası Seyrantepe mi oluyor?
Seyrantepe, Türk Telekom Arena.
Neyse Seyrantepe.
Türk Telekom Arena Samiyen.
Yanına Ayaza, onun yanına Sarıyer.
Ya şu an trafik bu şekilde ama
Abi bak Bak Galatasaray'ın oradaki binalar gözüküyor şu an.
ne? Evet, şu an Galatasaray Stadı'nın oradaki binalar gözüküyor. Heyecanlı chat, sizin tahmininiz var mı? Skor tahmini yani mesela siz ne diyorsunuz?
Tahminlerinizi yazın, okuyoruz.
Aynen okuyoruz valla. Yiğit kaç yaşındasın?
9.
9 yaşında. Eagle 5'in seviye. Buradan git. Git buradan. Engellendin koçum. Oo bak bak trafiğe bakar mısınız arkadaşlar? Şuradaki. Yani görüyor musunuz bilmiyorum ama var ya biz yandık.
Aga be. Samiyen gözüküyor abi yavaş yavaş.
Samiyen gözüküyor mu bilmiyorum ama yani gerçekten sağlam trafik var.
Düşünsene maç Konya'daymış.
<laughs> Gidiyor stat bomboş. <laughs> Yiğit bir hava sisli mi birazcık?
Puslu.
Puslu. Hava biraz puslu. Eagle ben de İstinye'de oturuyorum. Maça gidecektim. İnşallah gitmiş olurum. İnşallah Galatasaray kardeşim. İnşallah bir gün bir gün gidersin. İnşallah. Benim ilk olacak. Senin kaçıncı olacak bu Galatasaray stadına gidiş?
Benim 2.
2. Yani daha önce bir kere gittin yani değil mi?
Aynen. Pardon 2 bir tane Beşiktaş Galatasaray maçına gitmiştim.
Bir de şeye gitmiştin yani Fenerbahçe Galatasaray. Yani Çağlar'ın attı.
He böyle. Abi tuvalete girdim bir bağırıyorum var ya.
Tuvalete girip bağırak mı? <laughs>
Ok. Anı tekrardan yaşayıcısı.
O an tekrar.
Maçta yayın açacağım Eagle. Devre arasında açarız.
Şimdi onu bilmiyorum tam olarak. Şimdi Yiğit orada nasıl bir ortam olacak tam anlamı bilmiyorum.
Oo abi 0 lira kazandık artık. Bak 0 liradan 0 liraya geçiş.
Yiğitim sen ona takılma. İnsanlar bağış atar atmaz o hiç belli olmaz ya. Bir yayında 10 bin lira atar birisi. Bir yayında 0 lira kazanırsın. Hiç belli olmaz yani bu iş. Ama siz de bir 5 lira atın be kardeşim şu çocuk. Şu çocuğun ilk para kazanma günleri ya. Şu çocuğun birisi 5 lira yollasın ya. Ben yollayamıyorum şu an buradan.
Kalp yapar. Evden kalp yapar.
Kalp yap bakayım. Kalp yap oğlum. Oğlum kalp yap. 5 liraya hak ettik. <laughs> 4 lira 99 kuruş.
Büyük para.
Abi geliyorum. Chat bir şey diyeceğim. Şu an aranızda hakikaten çok merak ediyorum. Stada gidecek olan var mı? Yani abi ben de stada gideceğim diyen.
Varsa artı 8.
Biz ne taraf yani nerelerde olur sence Yiğido? Hani var mı bir tahmin?
Varsa abi varsa artı 8.
Nereye baksınlar? Bak. Bak artı 8 diyor. Yarın maça gideceksin mi?
Yok.
Yo. Ya.
Yum Yum TV gidiyor abi, Yum Yum.
Yum Yum TV mi?
Yum Yum TV.
Eagle Bey'i tahmin yapsana. Ben 2-1 dedim.
Abi Eagle 5'in çubuk isteği. O ne?
Bilmiyorum. Ooo!
Oo, teşekkür ederim.
<laughs> Enes 5 lira. Eyvallah Enes kardeşim.
Abi beğen.
Tamam. Yiğit şu an Atlant'ın başlar beğeniyor. Arabistan'dan selamlar. Yarın CR7'nin maçına gideceğim 9'da demiş. Vay.
Vay.
Güzelmiş. Ronaldo'ya selam söyle. Eagle 5'ten selam vardı.
Ok. Eagle 5'ten selam var. Ronaldo zaten sen de selam bekliyor.
Tabii canım Ronaldo beni gördü mü sonra?
Abi bak İrfan Home.
O ne lan? Ne?
İrfan Home.
İrfan Can Kahveci bak.
Arkadaş tam böyle bir yerden geçiyoruz.
Reklam değildir. Bize, ama biz sponsorumuz olmamasına rağmen muzlu suyu çok severiz.
<laughs> Abi bu trafik fena fena durumda. Ama inşallah varız. Daha maça bir saat var yani. Ben mutlaka varız.
Düşünsene birisi 31 lira 31 kuruş atıyormuş.
Olabilir. Birisi 31 lira 31 kuruş atsın. Evet.
<laughs> Yakup der misin dedim.
Samsunspor hakkında ne düşünüyorsun? Bence keyifli bir takım Samsun. Seviyorum yani Samsun.
Eyüpspor Immobile hakkında düşünceniz ne Eagle 5 Bey?
Immobile hakkında düşüncem yok.
Ben söyleyeyim mi? İkisi şey, bu arada ikisi şey derdi. Ha, teşekkür ederiz.
Enes 5 lira eyvallah.
Ya Immobile kraldır. Severiz.
<clears throat> Maça gideceğim, koltuk numaranız ne? Hiçbir fikrim yok.
Koltuk numaramız 312.
Ciddi mi diyor? Herhalde şaka yani. Bir zahmet.
312.
312.
Oo, Erkan Orhan çok
Erkan hem de üyemiz. Erkan kardeşim hem de üyemiz.
Erhan bizim ilk üyelerimizden. Dördüncü üyemiz falan.
Gerçekten.
Hı hı.
Vay be Erkan.
Yiğit kaç yaş? Cancun gelmiş.
İlk geçmeyi düşünüyor musun ilk demiş.
Yok, düşünmüyorum. Ben bir tek birisini geçmeyi düşünüyorum.
Ama inşallah bir gün beni geçecek. İstemezse de inşallah bir gün geçecek.
Yiğit kaç yaşındasın? 9. Üyen geldi. Hoş geldi. Mete der misin dedim.
Abi nerede oturuyorsunuz? Koltukta.
Hı hı. Hayır, komşunun evinin yanında.
<laughs> Abi boyun kaç? Yiğit sen söyle önce.
1.76.
Senin.
Ha, senin.
Ha, benimki 1.77. 1.70 o bir santim önemli şu an. 1.76 değil yani benimki. Senin kaç?
1.43 falan.
Abi Yiğit'in FIFA'da geni kaç?
109 ve arabayı kim sürüyor diyorlar. Şey.
Arabayı kim sürüyor? Abi seni merak ediyorlar. Hayranlarım seni merak ediyor.
Hoş geldiniz.
Evet.
Beni fazla merak etmesinler. Çok tehlikeli.
Emre abi kesinlikle zor. Abi zorla tutulmuyorsan göz kırp.
Zor tutuyorum. Galatasaray maçına gidiyoruz.
Çok mutlu Emre abi.
Emre abi şu anda çok mutlu.
Fenerbahçe maçından.
Cancun nerede demiş? Yiğit'i nereden tanıyorsun? İbliş'in yayınından.
Gonya'dan selamlar demiş. Aleyküm selam. Abi bağışlatma okuk Erhan okuduk ya.
Aa, unu ekmek abi, bak unu ekmek.
Unu ekmek mi?
<laughs>
Vay, bir şey diyeceğim.
<laughs> Evet.
Yaklaştık mı? Yiğido.
Yok daha var.
Şu an yolu çekiyorum. Ya inanılmaz bir trafik var gerçekten yani.
Yiğit Yağız der misin? Yağız.
İnanılmaz diyorum da arkadaşlar İstanbul'da için normal bir gün yani.
Ne? Alanya 5, Başakşehir 3 mü?
O bizi çok ilgilendirmiyor.
Abi 20 lira kazandık. Gel tamam.
İşte bu 20 lira. Abi budur ya.
Evet işte ya.
Oo!
Oo, XNS.
<laughs> Enes iyi olmuş. Enes.
Abi bir şey söyle. Abi şu evlerin arkasında benim bir de Enes diye bir arkadaşımın evi var.
Bu evlerin arkasında Enes diye arkadaşın evi olan çocuk. Selamlar.
Çocuk. Blofro Game kendisi. Biliyorum.
Biliyorum.
Ama bizi kulağına gitti.
Vay. Hiç şaşırmadım. Yiğit sevgilin var mı?
Yok.
Yokmuş. En sevdiğim YouTuber'sın.
Thank you. Çok teşekkür ederim, evet.
Galatasaray maçı sence kaç kaç biter?
Galatasaray 2-1 alır ya da 2-2 ya da 2-2 beraber.
Arkadaşlar Galatasaraylar beni dinle. Bütün Galatasaraylar işi gücü bıraksın beni dinleyin. Bir kere Galatasaray bu maçı kesinlikle kazanacak. Skor tahminim 2-1. Bak Galatasaray'ın kazanmama şansı yok, tamam mı?
Yiğit profilim nasıl? Çok güzel. O Fatma Kaya hoş geldin.
Fatma iyi olmuş, teşekkür ederim. Galatasaray %150 yani kesin kazanıyor bir kere, onu bil.
Timisa. Timi.
Kesinlikle kazanacak. Benim skor tahminim 2-1.
Yiğit kaç? Aman Allah.
<laughs> Onları boş ver. Onları okuma.
Abi birisi bir de bir şey bagajımızda olduğunu iddia ediyor.
O ne demek lan?
Hemen bakıyoruz.
Bagajınız mı?
Bagajımızda olduğunu iddia ediyor.
Bizi.
Hey alo!
Yiğit, birisi abi arkanızdayım, arkanızdaki arabadayım yazmış. Hey şu sen misin?
Abi arkamızda bir adam var, sigara içiyor şu an bize.
Oğlum arkamızdaki adamı da çekiyoruz da bizi dövmesinler Yiğit o. Oğlum harbi neredesin? Şuradaki arka mı? Neredeki arka ya? Hiçbir şey görmüyorum. Abi arkanızdayım yazmış.
Abi yanındaki herkes NPC dedi.
Yiğit hangi? TSK Mehmetçik Vakfı'na geldik. Şu an nerede, hangi arka? Mesela şu mu?
Ama sigara içiyor.
Sigara içiyor. Sigara içmemeliyiz değil mi Yiğit?
Evet. Sen içiyor musun yoksa?
Hayır oğlum ya. Ne alakası? Sağlığımız için sigara içmemeliyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk başı çocuk yapıyoruz.
Çocuk 5. Yap oğlum. Çocuk mu oldun şu an?
Evet bak. Çocuğa benzediyse +1.
Allah hani artı 8?
Artı 8 pardon, artı 8.
Mars'tan selamlar demiş Yiğit Alper. <laughs> Mars.
Dünya <laughs> Mars bir kere.
Baksana.
<laughs> Oo kavga var, kavga var. Kavga var abi, kavga.
Yuuu.
Allah belamı. Çekeyim mi? Çekmeyeyim, boş verin. Bir şey değil mi? Orada birbirlerine girmişler. Çekmeyeyim, hiç çekmeyeyim. Arkadaşlar burada kavga var şu an.
Çingene kavgası.
Eyvah Emre abi. Abi ne diyorsun?
Çingene kavgası.
Çingene kavgası dedi.
Tabii.
Bilir kişi raporu aldık şu an. Çingene kavgası.
Çingene kavgası aynen.
Arkadaşlar rapor geldi.
Çöpçüler onlar ya.
Abi 99 kuruş daha kazanmışız. Mükemmel. Oo, bir video.
Oo 5 lira. Speed diyor.
Keşke uyuyamıyoruz. <laughs>
Yok çekemedim ama vallahi çekmeyeyim.
Mehmet der misin? Mehmet. Mehmet. İyi, seni takip ediyorum. Eyvallah.
İyi oğlum, YouTuber olmak nasıl bir sorun?
Mük.
Mük mü?
Yiğit'in kanalı. O ne?
Şimdi Samiye'ne gideceğim ve tribünden aşağı doğru bakacağım. Bakalım yani yukarı doğru bak, yani bize bakınca birisi tanıyacak mı merak ettim. Tabii ki tanıyacaklar normal olarak. Ne hissedecekler, ne düşünecekler. Ben bir de hani
Oo, birisi Team Yiğit grubuna hoş geldi.
evet ismini okuyamıyoruz ama garip bir isim var.
Evet.
Ben şimdi bir de Instagram'dan çok paylaşmadım İstanbul'a geldiğimi falan. Şimdi Instagram'daki takipçilerim çok bilmiyordur. Hani sadece Instagram'ı takip edenler. Bakacağım ben merak. Ben de story tepkilerini falan merak ediyorum. Hatta bir tane de çıkartabilirsek bir Reels mükemmel olur da göreceğiz artık. Yiğit sence Şubat'taki GSFB maçı kaç kaç biter? Bir şey diyeyim mi? O maç Fenerbahçe kazanacak ama sen söyle.
Fenerbahçe 2, Galatasaray 1.
Arkadaşlar Şubat'taki Sami Yen'de oynanacak Fener maçını şeyin kazanma şansı yok yani. Galatasaray yok yani, mümkün değil. Fenerbahçe %100 kazanacak. Benim skor, benim şeyler şaşmaz abi. Net şaşmaz. Bu maçta Galatasaray kesin kazanacak. Abicim ya abi biraz ses oluyor da şu camı kapatsam.
Oo, eyvallah.
Aleymen eyvallah. Oo!
Oo, hoş geldin.
Gulio. Abi adamsınız.
Teşekkür ederim. Azerbaycan'dan selamlar. Türkiye'den selamlar.
Türkiye'den aleyküm selam. Yaklaştınız mı? Bakayım. Abi vallahi bir kamyonun arkasında hiçbir şey de gözükmüyor.
Kamyon.
Kamyonlar, bir kamyon, otobüs. Emre abiden bir manevra. Sola doğru geçti Emre abi. <laughs> Emre abi.
Emre abi gidiyor. Emre abi hızlı. Çalım.
Emre abi bir karambol.
Bırak.
Ve gol!
Tabelayı gördük, gösterin tabelayı.
Tabelayı görmüşüz. Hey! Tabela burada. Bak chat görüyor musunuz? Chat. Bak. Tabela. Samiye'ne geliş herhalde artık buradan anlayabilirsiniz. Hey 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 hey. Tamam. Abi oha kamyon biziz, biz de gidiyoruz. Hangi kamyon sizsiniz? Nasıl bir şey bu ya? Abi herkes...
Abi şu olabilir mi?
Şu mu? Dur bakayım.
<laughs> Abi Doblo'ya kadar devam ediyoruz.
Hangi? Abi ben anlamadım ya. Bu
Abi Doblo yaparı görür müyüz?
<laughs> Doblo.
<laughs>
<laughs> Doblo yapanı nereden çıktı ya? Allah.
<laughs> Doblo.
Arkadaşlar İstanbul'da gün batımı. Oğlum bir şey diyeceğim. Yanda siyah camlı Passat var. Hiç kamerayı camdan çıkartmayayım. Her an bizi çekip vurabilirler yani.
Yoksa.
Zafer Turizm mi?
Her şey olur.
<laughs> Abi arkandayım. Nerede?
Nerede arkamızdasın?
Abi arkamızda hala sigara içen dayı var ya.
Şu mu? Şu o sigara içen dayıyı atlatamadık bir türlü.
<laughs> Ne saçma oluyor yani. Fanatik taraftar ne demiş abi fanatik taraftar? Abi Mustafa abi çok hızlı akıyor. Mesajlarım görünmüyor. Her zaman yayınlardayım. Haberin olsun. Tamam.
Eyvallah, eyvallah.
Eyvallah.
Biliyorum ben senin her zaman yayınlarda olduğunu.
Keşke yo. Yo.
Evde olsan üyelik atardın ama şu an atamıyorum maalesef.
Sağ. Abi Ali Selit sağ demiş. Hoş geldin sağ. Abi niye herkes sağ yazıyor? Görmedim, gördüm kahveci.
Abi ben de maçtayım. Hayda Alex.
Aa, moderatör Alex.
Alex sen de maçtasın değil mi? Öyle. Vay be. İyiymiş.
Aa, Konya ev mi yıkılmış?
Konya'da ev yıkıldı. Öyle bir haber gördüm ben de, evet.
Aa!
Gülüyor. Eyvallah.
Eyvallah.
Abi yandaki arabadayım. Kardeşim beni korkutuyorsunuz abi. Bu musun sen? Kimsin? Abi dalga geçiyorlar. Vay Allah razı olsun.
Yiğit çok yaşa. Çok sağ ol bu arada. Hiç bilmiyorum konu. Abi Emir Rivriv maçta mı?
Bilmem.
Çünkü Emir Rivriv yazıyor. Yiğit Yiğit Yiğit.
Bilmiyorum.
Abi una ekmek. Yiğit Yiğit. Oo yes.
Oo, Brawl Stars 5 lira. <laughs>
Dostlar.
Ay.
Abi 39 lira.
<clears throat>
Abi 39 lira.
39 lira mı?
30 lira kazanmışız ama ondan daha önemli bir şey var.
Ne?
97 kuruş kazanmışız ya.
Vay. Dur chat'e bir gelip selam ya. Selam dur. Yiğit.
Abi süper chat at.
Bekle. Bak bakayım chat'e. Oo, Eagle 5 burada.
Oo!
Eagle 5 abi.
Canım ne kadar şey.
Oha.
Eagle 5 abi burada.
Lan Eagle 5.
Eagle 5 abi hoş geldin. Abi stat'tayım demiş birisi. Abi bagajınızdayım. Abi Quaresma bizim bagajımızda olduğunu iddia ediyor.
Oo yok artık. Eagle 5.
Aa!
Abi çok teşekkürler.
Abi çok teşekkür ederim.
Ha.
Vay.
O Eagle 5. Lan oğlum. Lan Yiğit Eagle 5.
Oh. Eagle 5 bak. Eagle 5'in kaşı.
<laughs> Eagle 5 abi.
<laughs>
Eyvallah abi, arkandayız.
Eagle 5 abi sivilce, abi sivilcesi çekebilir miyiz?
Ay çekemezsin.
<laughs> Hayır bir dakika dur. <laughs>
Aa, <laughs> çekemiyor. Hey. Tamam.
Evet, Eagle 5'in sivilcesi.
O Eagle 5 abi çok selam, adamsın abi valla.
Adamsın abi.
Seni çok seviyoruz valla. Severek izliyoruz ya.
Abi
Heh. Ne?
481 lira kazanmışız. O iyi de. Abi 10 kuruş.
Ne?
10 kuruş da kazanmışız yanında. 10 kuruş.
481 lira 10 kuruş çok iyi. Julie eyvallah.
Abi abi 10 kuruş daha iyi.
Dur dur dur. Yiğido Galatasaray acil ilk 11'e bakıyoruz. Acil Galatasaray ilk 11.
Abi dur.
Oo Kobra Font eyvallah.
Teşekkürler.
Bir dakika bekle. Arkadaşlar şu an Galatasaray bekle Yiğido, hiçbir şey elleme. Bekleyin. Arkadaşlar Galatasaray ilk 11'e bakıyoruz.
Galatasaray ilk 11.
Abi Insta mı baksak acaba?
Yok Instagram değil de buradan bakalım. Abi bir dakika. İlk 11 açıklanmamış.
Abi Instagram'dan açıklandı.
Bir dakika. Arkadaşlar ilk 11 yok. Hayır, aynı anda açıklanır böyle bir şey. Ay. <laughs> Oğlum Georgina'ya girdim.
<laughs>
Şey yani sayfasına girdim yani.
Ahmet Kutucu.
Yok henüz açıklanmamış ilk 11. Vallahi ben de şaşkınım yani.
Abi 9 kuruş kazanmışız. 9 kuruş.
Vay. Vay. <laughs> Vay vay. İyi de görüyor musun?
Abi
Bir şey değil mi? Oğlum ne oldu ya? Bir şey demedim.
ben chat'i okuyayım.
Dur bekle bekle bekle.
Abi bunu ödeyeceksin, bunu ödeyeceksin.
Bekle. Hey, hey, hey.
Dur be.
Neyi ödeyeceğim?
Gel bir. Abi kaçma.
Hı. Ne ya ben ne oldu?
Abi İskender Aliyev misin sen?
Abi maç oynarken çeker misin? He.
Hı.
Sonra şey yapalım. Bein Sports'a gelsin bizi çeksin.
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Abi bu nasıl bir trafiktir ya?
Abi Beyin Sports'u seviyor musun Beyin?
Bekleme yapma. Clio abi.
Cleo abi.
Clio abi. Şöyle inanılmaz bir hakikaten trafik çok iyi yani.
Oo abi 22 lira geldi birisinden.
Oo Yiğit ayak numara. Allah belanı versin haktan. Allah.
<laughs>
Dur ilk 11 açıklandı. İlk 11 açıklandı. Bekleyin şimdi vallahi chat yemin ederim şimdi açıklandı. Aha şimdi bekleyin hep birlikte bakacağız.
Fernando Muslera.
Aa Muslera. Muslera yine Muslera.
Jakob.
Çöp. Çöp. Fena değil.
Davinson. Salah'i.
Çöp. Oğlum bu takım ne?
Metin.
Yiğit bir şey değil mi? Galatasaray kesin yenildi.
Yunus Akgün.
Kesin yenildi.
Kaan Ayhan.
Aa baba geldi baba. Baba geldi. Bunlar babalar. Şey size bir şey söyleyeyim mi? Vallahi var ya. Ya bu takımdan bir şey olmaz. Bak ben size söyleyeyim.
Konyaspor ilk 11 var mı?
Ben size söyleyeyim. Konyaspor ilk 11 onu şu an yani videolu şekilde bulamayız ama bence bu takımdan çok da bir şey olmaz.
Abi Konyaspor'un ilk 11'e bakalım mı? Ne olur?
Tamam bakalım. Hemen bakalım Konyaspor.
Konyaspor.
Tümosan Konyaspor'umuzun ilk 11'i. Evet. Hemen bakıyoruz.
Slavik.
Hemen bakıyoruz.
Nikola.
Slovik, Nikola, Bazoer, Adi
Bazer. Adi. Guilherme. Marco. Endao. Oğulcan. M. İbrahimoğlu. Yusuf Kramer.
ve <laughs>
<laughs> Ney nika ney ney nika nika ney ney.
bu da kim?
<laughs>
Plus. Şey Plus.
Nika.
<laughs> Ben gideceğinizi biliyordum. Aferin oğlum.
Yok ya. Edit yapıyorum.
Yap valla, bize edit yapın ya chat. En sevdiğiniz yemek ne? Ben söyleyeyim mi Yiğit'inkini?
Evet.
Döner.
Dönerle patates çok severim.
Dönerle patates. Yiğit'inki döner ya inanılmaz. Benim en sevdiğim yemek ne?
İskender.
Evet. Benim de en sevdiğim yemek İskender.
Çakma Adanalı.
Ne alaka?
Ama artık İstanbullu.
Ne alaka?
<laughs> Bir süreliğine.
Tanıyorum seni. Seni tanıyorum. Sen de beni tanıyorsun. Ve ayran arkadaşlar. Bir gün Yiğit'i yemeğe davet ederseniz ona 1 litre ayran.
Evet.
Yani yanında bir kova, hatta bir kova ayran getirin.
<laughs> Teklerim.
<laughs> Olur da bir gün Yiğit'i şey yaparsanız yani.
Teklerim.
Yemeğe davet ederseniz ayran.
<laughs>
Bak ciddi söylüyorum. Abi oğlum duman çıkıyor lan. Oğlum.
Abi öyle.
Egzozdan çıkıyor, anlamadım vallahi, ben de çözemedim.
Abi.
Abi yanınızda yürüyorum. Lan yanımızda nasıl yürüyebilirsin? Yanımızda bir çimen var zaten.
Bir de benim ayak. <laughs>
<laughs> Yiğit'in ayağı.
Ay, lütfen böyle kanal açmayın. Evet.
Yiğit'in ayağını çekip kanal açın arkadaşlar. Yiğit'in ayağı diye.
Ama ilk başta sivilcesi diye kanal açın.
Öyle bir kanal zaten var.
Yemin et. Ama ilk başta dudağı. Hayır, ya da ilk başta 456. Saç teli.
<laughs>
Burası nasıl olmuş ya?
Of. Abi bu nasıl bir trafik?
Abi ceketinin içindeyim diyor.
Ceketimin içinde misin?
Ceketine bak.
Aa, polis abiye izin verin abi. Polis abiye izin verin.
Çakar bu, çakar.
Vallahi çakar.
Hayır, çakar çakar. Ha böyle çakar var ya arabaların içinde.
Tamam. Tamam biliyorum canım, biliyorum.
Diğer çakar değil. Oo, teşekkür ederiz.
Bilal'im eyvallah. En sevdiğiniz spor markası. Şimdi burada hani marka veriyor gibi olmaz. Çok da önemli değil ama ben Nike ya. Ben Nike'dan yanayım spor markası. Sen ne diyorsun İdo? Yani Adidas, Nike, Puma filan.
Adi di.
Adidas mı diyorsun?
Evet. Ya da
Abi para atayım mı? Lan ne duruyorsun oğlum?
at.
Ne duruyorsun ya? Ne senin ismi?
Ya da Nike ya, Nike ya.
Kolepma. Kolepma ne yapıyorsun ya?
Nike. Ya da Nike abi, Nike.
Bir de soruyor atayım diyor.
Ya da Nike.
Tamam Nike, Yiğit de Nike. Eyvah, ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? <laughs> Abi bizi almaya geldiler. Yok. <clears throat> Önümüzde çakarlı araba. Bize çakmaz inşallah. Bize çakarlı araba var. Oradan yansıyor. Yiğit'in en sevdiği futbolcu.
Sü. Ronaldo tabii ki de.
<laughs>
Abi.
Uhu, hadi be.
Abi 508 lira kazandık. İyi, hoş. Ama 9 kuruş kazandık işte abi. Asıl şey ya.
9 508 lira 9 kuruş kazanmışız arkadaşlar bu yayından.
Mük.
Mük.
Belki 1000 lira olur mu?
Olmaz.
Keşke olsun. <laughs> Abi birisi sana demiş ki Urfa.
O ne demek? Urfa.
Mesela birisi Urfa. Oo, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Bilal eyvallah kardeşim. Yiğit yayını biraz sun bakayım oğlum.
Nasıl?
Bildiğin artık sen de şu an burada.
Aa, hoş geldiniz. MRS Ebio. Sercan Moruni mi? Nani mi? Nani mi? Serkan mı?
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Ertuğrul Sağlam mı? Alex Ferguson mı? Nani mi? Volkan.
Bilal 11 lira daha yollamış. Eyvallah Bilal.
Teşekkür ederiz Bilal.
Abi Yiğit futbol oynamayı biliyorum. Oo, ne diyorsun? Ne diyorsun? Biz maç yaptığımızda genelde Yiğit yeniyor zaten. Yani genel olarak Yiğit yener. Hak'tan Baba Pro.
Hakan Bopro hoş geldin.
Eyvallah Hak'tan. Biz maç yaptığımızda genel ya iyi oynuyor. Bir gün görürsünüz. Bir gün belki sizlerle de maç yaparız arkadaşlar. Yiğit'i görürsünüz. İyi oynuyor yani.
Oo, 1000 kişi geçti, mükemmel. Çok mutluyum.
Kesinlikle o çocuktan iyi. Ama dur. Şimdilik ismini söyleme. Siz Yiğit'in kimlerden daha iyi olduğunu biliyorsunuz. Ondan iyi ama dur söyle, sakın ağzından kaçırma.
Abi bagajındayım.
Sakın ağzından kaçırma. Ondan iyisin yani. <laughs>
Yunus! <laughs> Aa!
Hey!
Gözüme <laughs>
Gözüne parmağına. Bak çete baksana, çete bak, çete bak, çete bak. Bakalım bilecekler mi?
Oo, teşekkür ederim.
Aa, teşekkürler. Horaz. <laughs> Gözüm. Yiğit. Tamam, sessiz. Ali Yiğit Çakar yazmış biri. Tamam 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 tamam.
Emir Ren yeter.
Hayır. Tamam, hayır Yiğit, hayır hayır hayır. Çaktırma.
Ya niye biliyorsunuz?
Çaktırma, çaktırma.
<laughs> Niye biliyorsunuz?
Futbol TV iyi olmuş, teşekkür ederiz. Tamam. Chat'i okuma, tamam mı? Onları okuma.
Ama bazen Yusuf Emre diyor.
Tamam, sen okuma yine de.
Ben bunlarla beraber gittik ya.
Çakarlı abi Allah razı olsun valla bizi şurada götürdü biraz. Arkadaşlar yok, inanılmaz.
Şimdi siz kapatın yayını, ben geldim sayılır.
Tamam arkadaşlar.
Unutacağım.
Biz gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Geldik sada geldik.